Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası, Rasyonel Sayılar Test beş sayfa altmış altı ve altmış yedi ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Aşağıda verilen yüklü kamyonetlerden hangileri yükseklik nedeniyle yukarıdaki tünelden geçemez? Bakıyorum, tünelimin boyu dört buçuk metre. dört buçuk metreden direkt düşük olan yükseklikler geçer, yüksek olanlar geçemez. Ne yapalım? on dört bölü üç demiş. on dördü üçe bölerseniz dört, direkt ikide üç, altı defa direkt dört virgül altı metre gibi ne var? Bir yüksekliğimiz var. Birinci kamyonetimiz ne yapamaz? Geçemez çünkü dört buçuk metreden nedir? Yükseklik olarak büyüktür. İkincisine geldim. on yedi, dört kere dört on altı, bir kalıyor. Direkt dört virgül yirmi beş metredir. Dolayısıyla dört buçuktan nedir? Direkt ifade olarak e, küçüktür. Dolayısıyla ikinci kamyonetimiz ne yapar? Direkt tünelden geçer. Üçüncüsüne geliyorum. yirmi bir bölü beş. yirmi bir bölü beş, yirmi biri dörde böldüm. dört kere beş yirmi bir kalıyor. biri beşe böldüm. dört nokta iki metrelik bir yükseklik var. Bu da nedir? Tünelden düşüktür. Dolayısıyla tünelden ne yapar? Geçer. Geçemezi soruyor bize. Direkt birinci kamyonettir. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır deriz. İkinci sorumuza geldim. dört kişilik bir ailede anne yaptığı böreği yukarıdaki gibi eşit parçalara ayırmış ve baba tüm böreğin üç bölü sekizini, anne tüm böreğin bir bölü dördünü almıştır. İki çocuk geriye kalan böreği eşit paylaşmışlardır. Buna göre babanın aldığı börek miktarı bir çocuğun aldığı börek miktarına oranı kaçtır? Şimdi bakın. on altı parça var sanırım. bir, iki, üç, dört. dört çarpı dörtten on altı. Baba tüm böreğin üç bölü sekizini almış. O zaman on altının ne yapalım? Bir kere üç bölü sekizini bulalım. Baba altı parça ne yapar? Börek alır. Anne tüm böreğin bir bölü dördünü almıştır. O zaman tekrardan on altının ne yapalım? bir bölü dördünü bulalım. Anne de ne kadar almış? dört parça. İki çocuk geriye kalan böreği eşit paylaşmışlardır. Bak şimdi altı parça baba aldı. dört parça anne aldı, on. Toplamda kaç parçamız var? Direkt on altı parçamız var. on altı parçayı direkt geriye on altıdan onu çıkarırsam ne kalacak? altı parça kalacak. Fakat iki çocuk paylaştığı için direkt üç parça üç parça şeklinde ne yapılacak? Nitelenecek. Bize neyi soruyor? Şunu soruyor. Babanın aldığı börek miktarı, yani altı parçanın bir çocuğun aldığı börek parçasına oranı, bir çocuk üç parça alıyordu. altı bölü üçten cevabımız ne gelecek? iki gelecek. Nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz ikinci sorumuzda.
Üçüncü sorumuza geldim. Ne diyor bakalım beraber. Bir elektrik devresinde fiziğe geçiş yaptık. Paralel dirençler direkt şekildeki gibi verilmiştir. Paralel bar dirençler bir bölü R bir, R iki, R üç toplam direnci verir. Buna göre yirmi, otuz ve altmış olan toplam direncin değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi o zaman şöyle yapalım. bir bölü yirmi artı bir bölü otuz artı bir bölü altmış eşittir. Ne diyelim? bir bölü toplam direnci de x diyelim. Paydalarım eşit mi? Değil. altmışta eşitliyorum. üç ile iki ile bir ile. üç buradan, iki buradan, beş, bir buradan. altı bölü altmış ne eşit oldu? bir bölü x'e mi? İç dış yaptım. altı x altmış ise x'im ne geldi? on geldi. Yani toplam direncimiz neymiş? onmuş. Cevabımız neredeymiş? A şıkkındaymış diyebilirsiniz. Direkt dördüncü sorumuza geldim. Aşağıdaki dijital ekranlı radyonun ileri tuşuna bir kez basıldığında radyo ekrandaki frekans ayarını sıfır bir nokta artırıyor. Tamam. Buna göre frekansın yüz bir nokta dörde getirmek için ileri tuşuna kaç kez basılmalıdır? Şimdi ilk önce bir tam sayıya bir getirelim. doksan üç nokta sekiz. doksan dörde getirmek için iki defa bastım. Yani iki çarpı sıfır bire bastığın zaman direkt neye gelir? doksan dört. Şimdi doksan dört ile doksan beş arasında on kez tuşa basman gerekiyor. Çünkü her seferinde sıfır bir gidecekse biri gitmesi için on kez. O zaman yüz birden ne yapalım? Bir doksan dördü bir çıkaralım. Ne kaldı elimizde? yedi kaldı. O zaman yedi kademe ileri gitmek için her seferinde bir kademede on defa basıyorsam yedi çarpı ondan da yetmiş de burada bastım. Bakın ya bastıklarımı işaretleyeyim. iki buradan, yetmiş de buradan. Şimdi devam ediyorum. Nereye geldik? yüz bire geldik. yüz bir nokta dörde gelmek için sıfır virgül dört içinde ne yaparım? sıfır virgül bire kaç defa? dört defa basarım. Buradan da dört defa bastığımızda nereye geldi frekansımız? yüz bir virgül dörde geldi. Buna göre kaç defa basılmalıdır? iki burada, yetmiş burada, yetmiş iki, dört de burada. yetmiş altı defa basarsanız bizim iş ne yapar? Olur. Beşinci sorumuza geldim. Direkt A pozitif bir sayı olmak üzere bunu dizilerde de göreceksiniz. Ayrıştırma yöntemi diyoruz bunu. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkararak ardışık olan ifadeleri ayrıştırabilirsiniz. bir bölü A eksi bir bölü A artı bir şeklinde yazabilirsiniz. Yani direkt küçükten büyüğü çıkararak ifadeyi niteleyebilirsiniz. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Normalde bunu yukarıdaki kuralı kullanmadan da yaparız ama kural vermiş. Kuralın hatırına kuralı kullanarak yapıyorum. on ikiyi üç çarpı dört olarak yazıyorum. Şunu üç çarpı dört olarak düşünürseniz bir bölü üç eksi bir bölü dört. yirmiyi dört çarpı beş olarak düşünüyorum. bir bölü dört eksi bir bölü beş.
otuzu beş ile altı olarak düşünüyorum. bir bölü beş eksi bir bölü altı ve kırk ikiyi de altı çarpı yedi olarak düşünüyorum. bir bölü altı eksi ne geldi? bir bölü yedi. Bak şimdi bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü beş, bir bölü beş. bir bölü altı, bir bölü altı ne yaptı? Birbirini götürdü. Yani ne kaldı elimizde? bir bölü üç eksi bir bölü yedi kaldı. Şurayı yedi ile burayı da üç ile payda eşitliyorum. yedi eksi üç bölü ne geldi? yirmi bir. Buradan da işlemimiz dört bölü yirmi birde ne yapar? Sonuca bağlanır. beşinci sorumuzun cevabı B şıkkındadır. Altıncı sorumuza geldim. bir, iki, üç, dört rakamları her karenin içine farklı bir sayı gelecek biçimde yazılıyor. Soldaki karelere bir, üç, sağdaki karelere iki, dört yazılacağına göre bu bölme işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi bakın hemen bakalım. İlk önce soldakilere bir ile üç yazıyormuşuz. bir bölü üç. Sağdakilere iki ve dört. Bakın iki ve dördü yazdım. bir bölü üçü bir bölü dörde bölerseniz, iki bölü dörde bölerseniz bir bölü üç çarpı ne gelir? dört bölü iki gelir. İfadeyi sadeleştirirsen iki bölü üç gelir. Şurada birinci işlem bu. İkincisine geliyorum. bir bölü üç ile bu sefer dört bölü ikiyi yazacağım. bir bölü üçü bu sefer kime bölüyorum? dört bölü ikiye bölüyorum. Yani ifadeyi bir bölü üç çarpı iki bölü dört olarak yazdım. iki bölü on ikiden bir bölü altı geldi. Şunu da ifade ettim. Şimdi bu sefer soldakini değiştiriyorum, bir bölü üçü. üç bölü bir ile direkt iki bölü dördü bölüyorum. Hemen ifadeyi birincisini aynen yazdım. İkincisini ne yapıyorum? Ters çevirip çarpıyorum. üç kere dört on iki bölü ikiden altı. altı da geldi. Tekrardan üç bölü bir ile, yani üç bölü bir ile bu sefer de dört bölü ikiyi bölüyorum. Direkt üç bölü bir üç, dört bölü iki de ikidir. Yani üç bölü ikidir. A şıkkı da gelir. Hangisi gelmez? Direkt hangisi olamazı soruyor zaten. C şıkkı olamaz diyorum. Cevabımız C şıkkındadır. Yedinci sorumuza geldim. sıfır bir, sıfır virgül sıfır bir ve sıfır virgül sıfır sıfır bir ifadesinin direkt sıfır virgül sıfır otuz yedi ile bölümünde x'e bölümündeki değeri kaçtır demiş. Şimdi bir bölü on, bir bölü yüz ve bir bölü bini yazıyorum. Bu da değer olarak nedir? otuz yedi bölü binin direkt x ile bölünmüş hali otuz yedi bin x diyelim. Sol taraftaki ifademizin ne yapalım? Direkt paydalarını eşitleyelim. Şurayı yüz ile, şurayı on ile, şurayı da bir ile eşitlediğimiz anda yüz yukarıda yüz on, yüz on bir bölü bin eşittir otuz yedi bölü bin x olarak yazdım. Binleri sadeleştirdim.
İçler dışlar yaptığım yüz on bir tane x değer olarak nedir? otuz yedi. yüz on bir otuz yedinin üç katıdır. Şurası bir, şurası üçgen. üç x eğer bir ise x'imiz ne geldi? bir bölü üç olarak cevabı nerede? D şıkkında ne yapabiliriz? yedinci soruda bulabiliriz diyorum. sekizinci sorumuza geldim. Dünya iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda buğday üretiminin yedi yüz seksen beş milyon ton gerçekleştiği söyleniyor. Buna göre iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonundaki üretimin ton cinsinden bilimsel gösterimi nedir? Bilimsel gösterim arkadaşlar bir sayının direkt değer olarak bir ile on arasında yazımıdır. Bakın bir ile bir olabilir. bir ile on arasında ondan ne olmalıdır? Küçük olmalıdır diyorum. Şimdi yedi yüz seksen beş milyon tonu ben şöyle yedi yüz seksen beş milyonu da göstereyim. altı tane sıfır vardır. Yani ben şunu esasen yedi yüz seksen beş çarpı on üzeri altı olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. Peki ifadeyi dedim ki bir ile on arasında olacak. Yani şunu ben virgülü iki basamak sola kaydırmalıyım ki yedi virgül seksen beş çarpı on üzeri bir şey olsun. Bir ifadede virgülü iki basamak kaydırmak demek ifadenin üssünü ne yapmak demek? İki basamak artırmak demektir. Yani on üzeri altı iken virgülü sola kaydırdığım için ne olacak? on üzeri sekiz olacak. Cevabımız nerede çıktı? A şıkkında çıktı diyorum sekizinci sorumuzda. dokuzuncu sorumuza geldim. Yukarıdaki çerez tabağında bulunan dört çeşit çerezin yanına tabakta bulunan miktarın oranı verilmiştir. Yani şu tüm tabakta atıyorum A kadar veya X kadar bulunsun. Bu A bölü dört, bu A bölü altı, bu üç A bölü sekiz. Burada da bir fıstık var. Ve en son tüm tabağı topladığımızda A olarak yazacağım. İfadeyi A cinsinden yazalım. A bölü dört cevizler. üç A bölü sekiz fındık. A bölü altı kim o? Badem. Artı direkt yüz gramda fındık olsun. İfade kime eşit olsun? Özür dilerim, yüz gram fıstıkmış. Tamam, yüz gram da fıstık olsun. Tamamı tabağın tamamına yani A olsun. Yani bize esasen tüm çerezlerin ağırlıkları toplamı yani A'yı soruyor. İfadeyi ne yapalım? Direkt şunları bir paydalarını eşitleyelim. Nerede? yirmi dörtte eşitlenir. altı ile üç ile dört ile ne yapıyorum? Payda eşitliyorum. Buradan altı A artı üç ile üçü çarptım dokuz A artı dört ile A'yı çarptım dört A bölü yirmi dört artı yüz kime eşit oldu? Direkt A'ya eşit oldu. Buradan dokuz, on beş, dört daha on dokuz A sağ aldım. yüz eşittir A eksi on dokuz A bölü ne geldi? yirmi dört.
İşlemi düzenlersem yirmi dört A'dan on dokuz A'yı çıkarttım. Şurada kırmızı kalemle yazayım. beş A bölü yirmi dört ne eşit oldu? yüze. yüz ile beşi sadeleştirdim. Ne geldi? yirmi. yirmi ile yirmi dördü çarparsanız A ne gelir? dört yüz seksen. Zaten tabaktaki miktar soruyor bana. Tabağın tamamı nedir? dört yüz seksen gramdır. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebilirsiniz. Direkt dokuzuncu sorumuzda. onuncu sorumuza geldim. Beraber bakalım. sıfır yedi, sıfır virgül yedinin devirlisi ve A sıfır virgül A virgül B'nin devirlisi değer olarak iki ise eşitsi, eşitliğini sağlayan B değeri kaçtır? sıfır virgül yedi, yedi bölü on yazdım. yedinin devirlisi sayıyı yazıyorduk. Altına dokuzu konduruyorduk bir basamaklarda. Artı diyorum. sıfır virgül A virgül B'nin devirlisi. Önce sayının tamamı eksi devretmeyen kısım A bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Bir sayı devrediyor. Devretmeyen kadar sıfır. Bir tane sıfırı yazdım. İfadem kime eşitmiş? ikiye. Şimdi sayılarımı ne yapalım? Bir istiyorsanız hepsini doksanda eşitleyelim. Şunun altında da gizli bir olsun. Şunu dokuzla, bunu onla, bunu birle, bunu da doksanla eşitliyorum. dokuz kere yedi altmış üç. Hepsinin paydası doksan olduğu için attım. on kere yedi yetmiş. A B iki basamaklı A B eksi A sayısı doksan ile ikiyi çarptım yüz seksen. Hocam doksanlar ne oldu? Eşitliğin her iki tarafında da olduğu için atabilirsin. altmış üç yetmiş yüz otuz üç. yüz seksenden yüz otuz üç çıkarttım. Ne geldi? kırk yedi. Eşittir. Ne geldi? A B eksi A geldi. Hayda. Soru hala gelmedi. A B ne? İki basamaklı bir sayı. Ben bunu ne yapmam gerekiyor? Çözümlemem gerekiyor. on A artı B eksi A değer olarak ne geldi? kırk yedi. on A'dan bir A'yı çıkarttım. dokuz A artı B değerim ne geldi? kırk yedi. Şimdi ifade olarak A'yı e, altı düşünsen elli dört, kırk yediyi geçti. beş düşünebilirim A'yı. A değerim beş olsun. dokuz kere beş kırk beş. kırk yediye gelmesi için de B'nin ne olması gerekiyor? iki. Zaten sağlayan B değeri kaçtır diye sorulmuş. Cevabımız ikidir. Güzel bir soruymuş. Rasyonel sayılar test altının çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.